Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün normalde niyetim Khaleed kahramanını çekmekti ama bir dört beş maçtır Khaleed istiyorum özellikle. Maalesef kalmıyor. First pick bizde olmasına rağmen kalmadı. Takım oran atmadan dahi banlamayı tercih etti. Cecilion çıktı. Yıldız Tilbe'de bir buçuk K Carmilla'sı varmış. Oran attı. Ben de hemen aldım. Çünkü ben bu tarz duo kahramanları çok seviyorum. Eğlenceli oluyor. Onun videosunu çekeyim var dedim Khaleed kalmıyorken. Umarım güzel kombinasyonlar yapabiliriz. Gerçekten eğlenceli oluyor. Benim açımdan umarım izlerken de eğlenceli oluyordur. Ama çok dikkatli oynamamız lazım. Rakibin piki de çok iyi oldu. Özellikle çok fazla çeken kahramanlar var. Yani Ozilong gelse beni Q fiske yapsa geri çekse. Sonra Franco gelse Q fiske yapsa geri çekse. Kaja gelse fiske ulti yapsa. Beni var ya üçüncü kuleden alırlar. Nexus'un içine sokarlar. Base'e sokarlar. Rakip base'e sokarlar. Çok dikkatli oynamamız lazım. Altın koridoruna gideceğim. Altın koridoruna gitmemdeki en büyük etken arkadaşlar bilginiz olsun. Rakibe minyon vermek istemiyorum. Rakip minyona yaklaştığında dürteceğim. Zarif taşımı da önerdim. Mana ve can sıkıntısı yaşamayayım. Karşıma gelen rakibimi çok fazla dürtmek istiyorum. Son vuruş attırmamak istiyorum. Artı minyondan uzaklaştırmak istiyorum. Altın koridoruna böyle dürten sürekli can yenileyebilen kahramanlar alırsanız çok çok iyi olur rakibi ezmek adına. Yanımda da Rabi var. Güzel. O da can yeniler. Şöyle ona biraz dokundurarak vurmaya çalışacağım. Güzel, biraz vurmuşuz. Bir daha vurdum. Bir de topladım onu. Bir daha vurdum. Güzel. Yarı canını aldık. Fiskesini de aldık. Manam yok zaten, kesemezdim de fiskesini attı. Şimdi bu uçta durayım ki beni random atıp çekmesin. Şuradan şöyle bir tane daha. Bu şekilde dürtmem lazım rakibi sürekli. Mana konusunu halledeceğiz zarif taş bittiği zaman. Sonrasında da zaten direkt mana botu yapıştıracağız. Güzel. Son vuruşlarımızı attık. Kuleye de vurmak istiyorum. Kuleden altın çalmak istiyorum. Bunu mesafeli kahramanlarla daha iyi yapabiliyorsunuz. Çünkü hem dürtme açısından hem uzaktan kuleye vurma açısından. Bunu da alabilirsek çok tatlı olur. Güzel. üç levelde olduk. Manamız da yenilendi. Ayakkabıyı da önerdik. Sonrasında bir job çıkarız. Zaten job olmadan olmuyor. Şöyle ufak ufak. Zilong base'e gitti sanırım. Devam böyle ufak ufak. Gitmemiş, buradaymış. Oo, bizim çocuğu çekti. Güzel, iyi dürttüm ama ben onları. Rakip jungle'a çok dikkat etmem lazım. Bunu o gelmeden alabilirsek çok tatlı olur.
Bizim lane'imizi oynarsa agresif oynuyoruz. Sıkıntı yaşayabiliriz. Şunu alırsak. Aa, bir can. Güzel, bende kaldı. Oy, çocuğu iyi çekti. Toplayacağım onu. Verdim ultiyi. Keseceğim bunu. Çok güzel. Güzel kaçtı bizim çocuk bir canla. Harika. İyi başladık. Yengeç de aldık. Kill de aldık. Son vuruşlarımızı da atıyoruz. Şöyle güzel. Biraz da kuleye vurup oradan altına alabilirsem güzel olur. Şimdi bu bana bir şey yapamaz. Ama rakip jungle da aşağıda. Güzel. Neden agresif yapıyorsun? Tamam, Zilong geliyor anladım da. Çekemezsin. İyileştirme bozdu. İyileştir basmıştım da güzel. Neyse beş olacağız. Güzel. Canımız doldu yine. Manamız da doluyor. Agresif oynamaya devam etmek istiyorum. Üstünlük kurmuşken. Bunları bir kez daha şöyle toplayıp ultileyebilirsem Q Q ulti. Hop. Güzel. Güzel. Yarı canını aldık yine. Bayağı dürtüyoruz ya. Minyon da kaçırttırıyoruz ona. İyi oluyor bu. Topladım onu güzel. Güzel güzel. Rabidonları stunlarken ben arkadan vuruyorum çatır çatır. Şöyle görüşümü kaybettirsem. Onların ikisini birden toplayabilirsem çok güzel demeç atar ultilerim onları. Biraz daha yaklaşsın. Toplayacağım. Biraz daha. Hop. Çok güzel. Ne yaptın abi? Tamam. Kestim onu. Güzel. Terse attı çocuk. Olsun, güzel kestik bunu. Oo. Basacağım safı. Kaçtım ben. Bizim çocuğu harcadı. Jungle'a dikkat etmemiz lazım. üçte kill'i var. Güzel rotasyon çıkartmış. Karşıdaki üç kill'in üçü de Roger da. Roger'a dikkat etmemiz lazım. Buralarda bir yerde olabilir mi? Beni camplemiş olabilirler mi? Safım da yok. Ses de alamıyorum. Safım yokken Franco'ya çok dikkat etmem lazım. Bana bir fizik ulti yapıp kafamı kırabilir. Dikkatli oynamam lazım. Tamam, Rabi geliyor, beni görüşler. Görüş verir o bana. Güzel. Aşağıya geçmişler. Ben de aşağıya gideceğim. Bu yengeci almakla uğraşmayacağım. Zilong yukarıda. Turtle fight'ına yetişmem lazım. Onu vermeyelim. Orayı toparlayabiliriz. Saldırın. Geliyorum geliyorum. Oynayacağım ben de oraya. Ultim de var. Güzel, bizde kalmış. Tutacağım onu. Güzel. Bayağı vurdum ona da. Hızlandım. Yavaşlatacağım onu. Yavaşlattım. Fiskesini aldım. Tamam. Sıkıştıralım oradan. Çok güzel. yetmiş canı var. Güzel. Link güzel tamamladı. on numara beş yıldız.
Zilong taptaki kuleyi açıyor yukarıdaki ama biz buradan daha karlı çıktık. Çünkü Turtle aldık. Bu kuleyi de açarsak Kaplumbağa artı bu kuleyi almış oluruz. E, Rabi de mid kuleye kilitlemiş. Güzel. Biz karlı çıktık buradan. İyi oldu. Job da bitti. on numara. Saati de bitiririz şimdi. Sonrasında bir tane Hakim Buz alacağım eski adıyla. Şimdiki adı Ayaz mı oldu? Değişti, bir şeyler oldu. Farmım da çok iyi. Hem slow atsın hem de rakip dibime girdiği zaman sıkıntı yaşamayayım diye alacağım onu. Aslında bunlar buradan geçer mi? Bir Carmilla Cecilion kombosu atmadık mı bunlara? Üstten geçiyor sanırım. Sesi geldi. Hız bastı. Şunu bozalım. Kapattı zaten, güzel. Şimdi sekiz level olacağım. Yine canım falan da olacak. Zarif taştan dolayı. Carmilla yakınımdayken çok fazla agresif yapabilirim. Geliyorum o yukarıya. Geliyorum, geliyorum. Toplarız burayı. Tuttum. Tutamadım. Ultiledim, ultiledim. Çok slow atıyorum. Güzel. Bunu da keselim. Ultisi var mı bilmiyorum. Gel. Gel gel. Carmilla gel benimle. Gel abi içime. Hop. on numara beş yıldız. Safım da vardı zaten. Güzel. Şimdi base'imizi de çekelim. Farmım çok iyi. Farmda bayağı fark atmışım. Altın lane'inde oynadım. Güzel de rotasyonlar attım. Elimdeki kahraman rotasyon konusunda biraz yavaş olsa da üstten aşağıya gank atmak güzeldi. En azından orada bayağı öne geçirdik takımı. Ve karşı Roger'ı düşürdük. Roger çok tehlikeli şu anlar. Çok güçlü. Toplayacağım onları. Güzel topladım onu. Bir tane daha. Tamam. Kuleden püskürttüm. Güzel. Kuleyi de aldık. O Blues'unu da alabilirsek oyundan iyice kopartırız bu elemanı. Oynayalım burayı. Oy, Carmilla'yı çekti. Gel buraya Yıldız Tilbe. Çektim onu içime. <laughs> Ultisini dodge'lattım. Devam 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 devam. Kurtardım bizim elemanı. <laughs> Ultilemişti onu tam. İçime çektim. Bozdum ultisini. Abi beni dövüyorlar dediğinde gittim rakip takımın elinden aldım yıldızı. Güzeldi. Bunu vermeyeceğim ama onlara. Mana değerim az. Şu eleman gelirse bunu tekleyebilirim. Şöyle bir tane. Bir de ulti. İçime girdi. Tüh. Cana bak ya. Bir tane daha vurabilseydim teklemiştim. Bunu vermek istemiyorum. Bunu almak istiyorum ben. Ultim yok. Güzel. Agresif yapıyor ama Franco'ya çekilmek istemiyorum. Safım da var. Dikkatli oynamam lazım. Mantıklı olanı yaptı. Blue'yu çekti. Bunu ben alabilirsem çok güzel olur.
Q sorunum ortadan kalkar. Sürekli üç vururum. Manam yenilenir. üç vurur bırakırım. Bozacağım. Bozdum. Gel yine çektim seni. <laughs> Oyna oyna oyna. Vur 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 vur. Bir tane daha. Safı bastım çıktım ben. Güzel. on numara. Carmilla yine çektiler. Yine kurtardım. <laughs> Çok iyiydi ya. Bayağı iyi oldu. Tam ultiliyordu. on numara kurtardık. Şunu da alabilirsem. Of çok güzel. Blue'umuz da var artık. Şuradan bunu çekemedik. Tamam. Aklınızda olsun arkadaşlar. Cecilion oynarken üç tane Q atın bırakın. Çünkü üçten fazla vurduğunuzda her vurmada daha fazla mana yiyor. O yüzden o sıkıntıyı çekmemek adına üç vur bırak. üç vur bırak. Bu eleman benim dibime girerse beni keser ama. Farmı az olsa bile. Çekeceğim onu geri. Verdim ultiyi. Ne yaptı o? Fiskeyle geri mi çekti? Gelemem oraya. Safım yok. Keser beni Rabi. Tamam, Rabi varken kesemezler. O stunlarken ben vurmaya devam ederim. Oy çok yakındı. Safım döktü, alıyordu beni. Oy çok vurdum. Ohohoho! Rabi tutuyor onları. Ben vuruyorum arkadan. Geliyorum oraya. Yetişmeye çalışıyorum. Ah be. Canlara bak. Yetişebilsem toplamıştım orayı da çok yavaş yürüyordu. Ah be. Çok güzel pozisyondu. Gelmeye çalıştık da işte çok yavaş yürüyordu çar. Çok iyi pozisyon vardı. Çektim onu. Ohohoho! Adam tek yedi ya. Değneği de önerdim. Artık daha fazla slow atacağım. Zaten buzdan da slow yiyorlar. Dibime girdiğinde saldırı hızlarını da düşürürüm. Eğer ki Roger ya da Zilong dibime yapışırsa onları o şekilde counterlayabilirim. Aynı zamanda çok fazla slowlarım. Kaçamazlar benden. Şunu toplayacağım. Oo, sekmesi bile bir K vurdu. Yankısı patladı. Ortalama bir K vurdu Roger'a. Yankı minyondan patladı. Çok iyi hasarım var şu an. Agresif oynayacağım. Devam. Kule bana kaldı. Devam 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 devam. Toplarım ben orayı. Tuttum tuttum. Ohoho. Güzel. Link düşmüş ama. Bunu da keseriz. Koşu onu atacağım. Koşu onu attım. Güzel kaçtı. Açıktan aldı. Dikkatli oynamamız lazım. Blue da bitti. Şu Blue'yu almam lazım.
İçine al da atlayayım artık. Tamam çekiyorum zaten de pozisyon bekliyorum. Ona göre çekiyorum. Aslında var ya, Carmilla baitlese rakibi gidip böyle kule altına yürüse, oradan Franco'nun Kajan'ın Majan'ın ultisini alsa ve ben onu geri çeksem bütün ultilerini alırız bedava. Güzel mantık ama bunu nasıl uygulayabiliriz? Şimdi buradan biri geçerse ben ona direkt W Q tek atabilir miyim? Merak ediyorum bu sorunun cevabını. Gelirse biri öğreneceğiz. Gel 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 paşa gel. Gel lan. Lan gel. Yok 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 gelmeyin gelmeyin, o kadar çok değil. Direkt üstüme yürüdüler. Nereden gördüler ki orada olduğumu? Kalabalıklardı bayağı. Harcarlardı direkt beni. Sonrasında da Zhonya almak istemiyorum ya. Çok fazla tanka gitmek istemiyorum. Kristal alırım muhtemelen. Şu değnek bitsin de. Biraz arkada oynayacağım. Hook yemek istemiyorum kafama. Bizim Carmilla'yı çekerse eğer. Tamam Lord. Carmilla'yı çekerse direkt kurtaracağım onu. Ultisini de bedavaya alırız. Sen alırsın onu. Ben mana harcamak istemiyorum çok fazla. Şöyle ufak ufak vuracağım. Üstten de gelen yok. Tamam güzel. Değnek de bitti. Şimdi bana bir tane kristal ver. Hasarım maksimum olsun. Zaten çok arkada oynuyorum. Dikkatli oynuyorum. Şöyle Carmilla'nın yanında arkada dikkatli oynayıp saflaştırımla birlikte ölmem diye düşünüyorum kolay kolay. iki yüz de stack'im var zaten. Geçerler mi buradan? Yok. Bu Lord'la bitirebiliriz. Ben güzel toplarsam eğer. Al içine T F'de. Tamam. Halledeceğim. İçime direkt Carmilla'yı çekip üzerlerine koşacağım. Ama Blue bitiyor. Blue bitiyor. Şuna bir yardım edin. Ya da ben tek alabilirim. Lord'un önünü itmeyin de. Şunu alıp geliyorum hemen. Bir tane daha. Son bir tane daha. Güzel. Şimdi direkt Carmilla'yı üzerime çek, içime çekip koşacağım onların üzerlerine. Gel. Gel abi gel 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 gel. Çektim seni. Ay safa bastım yanlışlıkla. Gel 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 gel. Girdim girdim. Çok güzel demeç attım. Güzel topladım onu da. Ohoho! Güzel. Bitiririz buradan da. Tutamazlar zaten daha. Asur verdiler. Base'de keser miyiz? Güzel bir maçtı ya. Bayağı eğlendim. Sonda Carmilla'yı içime çekeceğim diye safı bastım yanlışlıkla. O kadar heyecanlandım T F'de. Ama güzel bir maçtı genel itibariyle. Güzel kombolar attık. Hasarımı falan merak ediyorum. Güzel bir oyundu ya. Eğlendim açıkçası. Carmilla Cecilion kombosu yapılırken gerçekten ben çok eğleniyorum. on bir sıfır altı oynamışız. Güzel. Güzel bir oyundu genel itibariyle. Şöyle takımın hepsini övmek istiyorum. Onlar da güzel rotasyonlar, güzel oyunlar oynadı. Şöyle övelim. Hasarımıza bir bakalım ne kadar vurmuşuz.
Yüzde ne kadar? Yüzde kırk dört, seksen altı K. Uuu, kısa bir oyuna göre bayağı iyi vurmuşuz. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.